Bugün sizler ile beraber SolidWorks'te temel bir parça çizimi gerçekleştirip ağırlığını ölçeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. İlk önce temel mantıktan başlayacağım. Tablet ekranından nasıl ölçüleri okuyacağımızı anlatacağım ve ardından modele gerçekleştireceğiz. Özellikle sınavlarda çalışırken bu tarz yöntemleri kullanmanız çok önemli. İlk önce parça önünüze gelince çat diye başlamayın. Eğer hızlı düşünüyorsanız ve parça basitse başlayabilirsiniz ama hızlı başlamak parçada hata yapmanıza olanak tanır. Bu yüzden hızlı başlamaya özen göstermeyin. Buradaki yöntemlere özen gösterin. Yöntemleri ne kadar doğru yaparsanız size zamandan o kadar tasarruf eder. Özellikle sınavı yetiştirmekte sıkıntı yaşayanlar varsa buradaki pratik bilgileri kullanabilirler. Temel mantıktan hadi başlayalım hızlıca. Şu an tablet ekranını görüyorsunuz ve SolidWorks ekranını görüyorsunuz. Şimdi sadece sizlere kısa bir şey göstereceğim. Ctrl 7 tuşuna basınca izometrik görüntüye geçer SolidWorks. Bunun için şuradaki görüntüden de geçebilirsiniz direkt. Bakın şuradaki yüzeyi seçmeniz yeterli olacaktır. Ardından düzlemlerimi açayım ki tam izometrikte olduğumuz görülsün. Şimdi tekrardan teknik resim ölçüsüne gelelim. Eğer kendiniz çizmeyi deniyorsanız videoyu burada durdurun ve buradaki çizimi yapın. Ama temel mantığı anlattıktan sonra da videoyu durdurup yapabilirsiniz. Buranın ekran görüntüsünü çekip devam edebilirsiniz. Şimdi bakın SolidWorks'te alt bölümde Y yukarı, Z sol aşağı, X de sağ aşağı olarak görünüyor. Bunlar bizim koordinat sistemlerimiz. Şimdi biz buradaki koordinat sistemini bu parçaya uyarlamamız gerekiyor. Bakın ben hızlıca şuradan kalemimi alayım. Aynı koordinat sistemini çiziyorum. Şu şekilde. Buraya da Z yazıyorum. Bakın benim Y eksenim şurası. Yani ben üst düzlemi seçersem Y ekseninden baktığım kısmı seçmem lazım. Z kısmım da şurası. Yani ben buradan bakarsam şöyle iki göz çizeyim. Buradan bakarsam direkt Z eksenine doğru çizeceğim. O yüzden benim çizmeye başlamadan önce bunu mantık olarak oturtmam lazım. Şimdi tabii ki de ben burada şey yapmıyorum. Bunları sileceğim ve hızlıca size genel mantığını bahsedeceğim. Basit basit. Şimdi Y ekseninden çizmemiz gerekiyor bu parçayı. Neden? Bakın bu parça tek komutun içerisinden her şeyi oluşturabileceğiniz bir parça. Mesela ben tutup da burada tek bir çizimin içerisinde bunu çizmeye odaklanırsam yapacağım çizim şu şekilde olacaktır. Kırmızı kalem yine açık. Ben genel olarak görüntüsünü yapacağım. Y ekseninden bakıyorum. Yani parçam şu an izometrik olarak böyle. Sizde hangi açıda duruyor bilmiyorum. Ben bunu tutacağım, böyle çevireceğim ve bu açıdan bakacağım. Şimdi ben bu parçayı yukarıdan bakacağımı belirttim. Hızlıca yukarıdan bakınca neler gördüğümü çizmem lazım. Şöyle bir dikdörtgen geliyor.
Köşeleri radyüs, daireleri var. Radyüslerle eş merkezli. Onların hepsini teknik resmi okurken göstereceğim. Ortada 2 adet yuva var. Biri boş, biri dolu, katı oluşturulacak. Bir de içerideki bölümde ince kesitle göstereyim. Şöyle bir kesitim var. Yani ben burada oluşturduğum skeçlerle tek komut, yani tek skeci kullanarak 3 tane unsurla ben bu parçayı yapabilirim. Stratejimi belirledim. Hadi nasıl yaptığımı hızlıca izleyelim. Öncelikle geliyorum, burada üst düzlemi seçiyorum. Çizim ortamına geçiyorum. Ben düzlemleri kapatıyorum ama düzlem okumada problem yaşıyorsanız açık kalsın. Ardından dikdörtgen komutuma giriyorum. Hızlıca dikdörtgenimi oluşturuyorum. Akıllı ölçülendirmeye girdim. 100 milimetre ölçüsünü veriyorum uzunluk olarak. Tabi burası değil, pardon. Ctrl 7'ye basalım. Hızlıca oradan göstereyim ben size. Bakın yukarıdaki Z'ye göre bakacaktık. Z neresi? Buraya doğru. Yani Z ekseni boyunca 100 milimetre var. Bakın çizime Z ekseni boyunca. Yani ben buraya 100 verseydim yanlış olacaktı. Buraya 60 milimetre vermemiz gerekiyor. Ardından buradaki bölüme ise bizim 100 milimetre vermemiz gerekiyor. Hızlıca bunu oluşturmuş olduk. Tabii hemen boşluk tuşuna basıp karşımıza tekrardan alalım. Ve radyüslerini oluşturalım. Radyüsü 10 milimetre yazıyor ama parçamızda bakın bu yanıltıcıdır aslında. Radyüs böyle verilmez de şöyle verilir. R15 bu şekilde yazar. Ama genelde hocalarımız yanıltmak için de bunu kullanabilir. Merkez arası ölçü. Ama burada teğetleri kestiği yerlerin ölçüsünden de çıkartabilirsiniz. Bu şekilde verim de doğrudur ama teknik resim okumakta zorluk yaşayan arkadaşlar varsa problem yaşayabilir. Hızlıca 15 milimetre diyorum ve bütün köşeleri seçiyorum. Bakın arkadaşlar, ilk başta 1-2 dakikalık bir vakit kaybettik parçayı okumak açısından. Ama sınavda bunu yapmanız lazım. Şimdi hızlı hızlı oluşturacağız. Siz yüksek ihtimal SolidWorks'te bu pratikliği yapmadan tek tek köşeleri seçecektiniz. 5 saniye oradan gidecekti mesela. Burada biraz daha pratik kullanarak SolidWorks'u kullanmanız lazım. Çizime ne kadar vakit harcarsanız, ne kadar özenli yaparsanız o kadar unsura dönüştürdüğünüzde kolaylık sağlar. Tabii bu denklemli videolarımızda da olacak ama burada daha hassas çalışıyoruz. Yani ölçüler üzerinden çalıştığımız için her şey belli. Denklemle olsaydı daha daha dikkatli olmamız lazımdı ve orada mecbur skeçleri çok iyi bağlamamız lazımdı birbirine. Burada da hızlıca devam edelim. Şimdi dairelerimi çiziyorum. Diğer gördüğüm kısımlar daire. İki daire arasına 30 milimetre vermiş burada. Yani aslında 60, 15 milimetre de burası sayarsanız yani bu merkezler zaten dairelerimin merkezleri. Şimdi ben buraya 4 tane küçük küçük dairelerimi çiziyorum. Şu şekilde çizelim hızlı hızlı.
Ardından akıllı ölçülendirmeme. Bakın sağ tıka basılı tutarak kısa yoldan girdim ve ölçümü giriyorum. Kaç milimetre vermiş dairemi? Şurada 14 milimetre yazıyor. Hemen yakaladım onu, 14 milimetremi yazdım. Şimdi hepsini tek tek yazmama gerek yok. Bir tanesini seçtim. Hepsini seçip birbirine eşit komutuna giriyorum. Bakın buradan da eşit yapabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Hadi buradan yapalım. Eşit olsun. Şimdi hepsi birbirine eşit oldu. Sıradaki işlemimiz yuva komutu. Yuva komutunu yapalım. Hatta yuva komutu kafanızı karıştırmasın. İlk önce aşağıdaki 35 milimetrelik kareyi yapalım hızlıca. Tek çizimden bitirecektik ya. O şekilde yapalım. Bakın şu şekilde rastgele ben bir dikdörtgenimi oluşturdum yine. Hızlıca geliyorum ve şu iki kenar arasını seçip 35 milimetremi yazıyorum. Tabii bunların şeyine değineceğim ben, püf noktasına. Neden hepsini iç içe çizdiğime değineceğim. Tabii eğitim videolarında değindik buna. Tek çizim üzerinden yapabiliyoruz. Artık işlemcilerimiz bunu kaldırıyor diye. Bazı hocalarınız bu pratik yöntemi tercih etmeyebilir. Siz burada gördüğünüz çizimleri her unsur için ayrı ayrı yapmanız lazım. O daha basit bir yöntem. Ama bu şekilde öğrenirseniz ilerleyen zamanda sektöre çıktığınızda zorluk yaşamazsınız. Özellikle denklemli çalışırken. Hızlıca yuva komutuma girelim. Merkezden yuva komutuma girdim. Eğer merkezden gelmezse şu aşağıdaki oka basıp merkezden kısmını seçebilirsiniz. Tekrardan yuva komutuma giriyorum. Rastgele iki tane yuvamı oluşturuyorum aynı merkezde. Çünkü biri büyük, biri küçük. Hızlıca şu şekilde yapacağım. Yuvamın ekseni 20 milimetre. Bakın burada 20 milimetre yazıyor. Gördüğünüz üzere. Her iki eksen arası. Yani orijin burasıysa orijinden bu noktaya da 10 milimetre verebilirsiniz. Ama zaten ekseni direkt 20 milimetre verdiğinizde parçanız oluşmuş oldu. Şimdi sırada çapları. Küçük olan 16, büyük olan 24. Yani buradaki birbirine olan uzaklığı birinin 16, diğerinin ise 24. Direkt radyüsten de verebilirdiniz yani köşesini seçip. Ama ben bu şekilde daha hızlı olsun diye veriyorum. 24 milimetremi verdim ve çizimim bitti. Bakın çok karmaşık bir çizim oldu ama emin olun unsurlar kısmında işimiz daha çok rahatlayacak. Hadi hızlıca unsurlarına geçelim. Burada unsurlar komutuma giriyorum. Çizim açıkken extrude'a basıyorum. Ve karşıma katı oluşturmayla ilgili herhangi bir şey gelmedi. Çünkü benim burada seçili kontürler bölümüm var. Bu kontürlerden benim bunları teker teker seçmem gerekiyor. Hangilerini seçmem gerekiyor? İlk önce benim bu karenin ebatlarını oluşturmam lazım. Sonra kesme kısmını oluşturabilirim ben. O yüzden ben burada gördüğüm ve içi delik olan bütün her şeyi dışarıya atıp katı oluşturuyorum. Yani mesela bakın burası katı olacak mı? Evet olacak. Burası olacak mı? Burası da olacak. Burası olacak mı? Bakın bu bölümler katı olacak. Bir de unuttuğumuz bir yer var. Bakın buradaki yuva komutu da ne olursa olsun katı.
Biz bu arada belirtmediği sürece buranın içini boş alıyoruz. Yani boydan boya alıyoruz. Eğer belirtseydi teknik resimde belirtirdi yani. Buradan buraya kadar delik yapılacak. O yüzden böyle bir geometriyle karşılaşırsanız sınavlarınızda veya hayatınızda bunları pratik yaptığınız zamanlarda buna hepsini dümdüz kesin. Hiç kafanızı yormayın yani. Ardından dışarıdakini de katı olarak almamız gerekiyordu. Bunu da hızlıca katı olarak alıyoruz. Yani buradaki çizimlere, skeçlere basıyoruz aslında. Bakın şu kısım almamış. Bu kısmı da alalım. Hatta bakın burayı çıkartmış, pardon. Almış zaten. Şurayı da kontrol edelim. Aldı. Şimdi katı oluşturacağım ben bunu. Kaç milimetre? Bakın burada 5 yazıyor. Bu hataya düşmeyin. Burası 5 milimetre. Şuradaki kesitin yerden yüksekliği. Biz burada dışlara bakmamız lazım. Ebatlardan çizerek başladığımız için ebatları kontrol ederek gitmemiz lazım. Teknik resimde çok ütopik bir durum olmadıkça ebatları ana merkezden vermezler, dışarıdan verirler. Unutmayın bunu. 10 milimetre olarak katımı oluşturuyorum. Katımı oluşturduktan sonra bakın unsur ağacımdan çizimime tekrardan tıklıyorum ve burada katı oluştur komutuma tekrar giriş yapıyorum. Ardında benim katı oluşturacağım ikinci bölüm neydi? Buradaki yuvamın dış çeperi. Yani içi boş olmadanki kısmı. Peki bunu nasıl seçeceğiz? Yine aynı şekilde geliyorum. Şu dışı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Ve burayı seçiyorum. Bakın bu şekilde oluşturuyor. Ama kaç milimetre olacak? Burada 22 yazıyor. Aşağıda 10 vardı. İkisini toplayalım. Kaç yaptı? 32 yaptı. Hızlıca burada da şu şekilde toplayabilirsiniz. Eğer karmaşık verirse 22 artı 10 diye yazıp buradan katınızı oluşturabilirsiniz. Ve geometrimiz aslında çoğunlukla bitti. Ardından kes komutumuzu gerçekleştireceğiz. Çünkü alt bölümde 35 milimetrelik bir kesit vardı. Hemen kes ekstrüzyon komutumuza giriyoruz. Ardından bakın olur da çizgi seçmeyi unutursanız buraya gelin yine. Şuradaki çizimi açın. Hızlıca buraya tıklayın. Ardından burada ilgili bölümleri seçmemiz gerekiyor. Burada aşağıdan da yaklaşabiliriz. Bakın ben bunu seçtim. Ardından şu içeride kalan çeperleri de seçiyorum. Boydan boya kesik olacağı için buraları seçmek önemli. Hızlıca bakın şuraları seçelim. Ve aslında ben burada şu dışı seçmiyoruz, pardon. Şunları seçmiyoruz. Doğrudan bu şekilde bir kesit olacağı için 35 milimetre kalınlığında bunu belirlemem yeterli olacaktır. Tümden her ikisinden seçili. Ben bunu kör yapıyorum. Ve ardından şu şekilde yön 2'yi kapatmam lazım. Tümden her ikisinden dediğim için yön 2'yi aldı. 5 milimetre diyorum ve yönünü değiştiriyorum. Ve bunu onaylayıp çıkıyorum. Bakın burada geometrimi kolaylıkla oluşturmuş olduk. Ctrl 7'ye basıp ilgili geometriyi karşımdan görüyorum. Tam şu anki baktığım teknik resimdeki görüntü bu şekilde. Şimdi asıl amacımız burada tek bir çizimin içerisinden bu geometriyi oluşturmaktı. Evet, bir tık zormuş gibi gelebilir ama emin olun daha pratik bu yöntem. Çünkü üzerinde hızlıca değişiklik yaptığınız zaman, sıfırdan modellediğiniz zaman daha çok işinize yarar.
O yüzden çizimleri okumayı, çizimler üzerinden yapmayı öğrenin. Eğer unsurlar üzerinden tek tek yapsaydınız, ben burada her bir unsurun çizimi tek bir çizim bir ya, tek bir çizim birin içerisinden ben birçok değişikliği yapabiliyorum. Ama her bir unsuru ayrı bir çizim yapmış olsaydınız, burası 20-30 unsur olsaydı işin sonunda işin içerisinden çıkılmaz bir hal alabilirdi. Yaptığınız bir değişiklik diğer tarafta bir hataya yol açabilirdi. Biz bunu istemiyoruz. Bizim burada ana istediğimiz nokta tek bir çizim üzerinden, elimizden geldiğince tek bir çizim bu arada. İlla tek çizim olmak zorunda da değil. Tek bir çizim üzerinden düzenleme yapabilmek. Bakın ben burada bir hesaplayalım. Ondan sonra size vereceğim görevde sadece tek bir çizimin üzerinden belli ölçüleri değiştirerek ağırlığını yorumlara yazmanızı istiyorum. Kolaylıkla yazabilirsiniz. Şimdi ben buna malzemesini atayıp normal ölçüsünü söyleyeyim ben size ağırlığını. Hemen hızlıca geldim buraya. Alüminyum alaşımlara tıkladım. 1060 alaşımı atıyorum. Zaten hocalarımız da genelde pratik olarak bunu kullanır. Uygula diyorum ve bırakıyorum. Ardından hesapla kısmına geldim. Kütle özelliklerine tıkladım. 129.16 gram. Bakın bunu bulmanız lazım. Eğer bu videoda buradaki adımları çizerek, yani ilerleyerek çizdiyseniz mutlaka bunu bulmanız gerekiyor. Belki küsurat değişebilir SolidWorks sürümünden. Çok fazla değil. O sizin kendi ayarlarınızla alakalıdır. İşte sıfırdan sonra şu kadar al, bu kadar al, bir yuvarlama yapmayan durumlar olduğu zaman böyle bir durum olabilir. Şimdi ben bunu kapatıyorum ve çizim 1'in içerisine girmenizi istiyorum. Çizimi düzenle deyin. Ardından burada 60 milimetrelik kısma gelin ve burayı 70 milimetre yapın. Ve dairelerin çaplarını da hemen neredeydi daire çapımız? Buradaydı. Burası da 15 milimetre olsun. Bakın hepsi otomatik büyüdü. Onaylayıp çıkalım ve karşımıza alalım. Bu şekilde de ağırlığınızı ölçmenizi istiyorum ve ağırlığı yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.